Röportajı. Bu arada e, sorularınız olursa yazabilirsiniz de aynı zamanda. Unutmayın.
Merhabalar.
Selam Can, nasılsın?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok sağ ol. E, tebrikler öncelikli olarak. Güzel bir galibiyet oldu. Turnuvadaki e, gidişiniz de son sürat devam ediyor.
Teşekkürler.
E, zaten Lyngby Vikings olarak biraz tanıyordunuz e, rakibi.
Evet.
Daha önceki dönemlerde de çok fazla zaten bir arada oynayan bir takım. Yani genel olarak maç sizin için nasıl geçti? Biraz onu sorayım sana. üç harita biraz zor ve çekişmeli mücadeleydi.
Ya aslında eee, adamların Vertigo'da zaten yirmi yedi bir win var. Yani adamlar bayağı iyi oynuyor Vertigo map'ini. Biz ama çok uzun bir süre analiz ettik karşı takımı. Ve ona göre de eee anti-strat uyguladık üzerlerinde. Zaten ona sıfır kadar falan gitti yani o. Sonrasında adamlar birazcık random'a bağladıktan sonrasında her şey değişmeye başladı. Onun haricinde genel Overpass'te eee, çok overpeek yapmaya başladılar falan. Durduramadık adamları. Bu sebeple onu kaybettik. Sonrasında üçüncü map'te de çok güzel bir mentaliteyle yedi birden direkt comeback yaptık.
El, elinize sağlık.
Gerçekten mutluyum yani.
Şeyden başlayacağım biraz. Vertigo nasıl bu kadar tek taraflı oldu?
Teşekkürler.
Yani zaten C T side'deyken nefes aldırmadınız pek. Ee, ki onların haritasıydı. Yani orada nasıl bu kadar bir fark oluştu sence?
Vertigo'da ya tek taraflı olmasının başlı sebebi tamamen şeyle alakalı. Ee, çok step step C S oynuyorlar. Yani biz onlara old school C S diyoruz direkt, böyle tek tek adım adım oynuyorlar. Bu da bizim çok yani böyle hoşumuza giden bir oyun tarzı aslında. Ve adapte olduğumuz zaman da ki zaten demoda gördük, gördüğümüz her şeyi yaptı bilen adamlar. Demoda gördüğümüz her şeyi yap, yaptıkları için de e, yani çok basit oldu bizim için. Çünkü çok belliydi adamların ne yapacakları. İşte A kontrol alıyorlar. İşte otuz saniye kaldığı zaman A kontrolü yapıyorlar ya da çok hızlı koşa koşa yapıyorlar falan gibi. O yüzden bizim çok yani sevdiğimiz bir oyun tarzına sahip karşı takım. Gayet rahat geçti. Çok hızlı adapte olduk oyuna. Gayet iyiydi yani.
Güzel, süper. Ee, şeyi sorayım ikinci haritadan biraz, Overpass'ten. Overpass'te özellikle onlar C T başladığında e, çok agresif oynadılar böyle. Ve hep böyle sizin gittiğiniz yerde kalabalıklardı. Atıyorum e, A gittiniz dörtlerdi. İşte B'ye çevirdiniz, bir anda kalabalık oldular falan. Orada biraz daha sizin ne yapacağınızı daha önden mi okudular sence? Nasıl öyle oldu?
Ya aslında demoda da aynı şekilde görmüştük ama biz çok overthink yaptık direkt. Adamlar da bizi izledi gibi falan böyle bir kafa yaşadık. O yüzden garip garip agresif şeyler yaptık. O yüzden <clears throat> normal kendi oyunumuzu oynasaydık eğer belki T-Side'dayken çok daha fazla şey yapabilirdik ama T-Side'da aslında güzel bir comeback yaptık yine orada da. sekiz yediye kadar geldik ama C T Side'dayken böyle çok ne bileyim çok garip tarzda oyun oynadılar. Yani beş kişi birden biri A geliyor, işte B lurk yok, işte underground oyuncu yok ya da underground'a geldikleri zaman işte üç kişi bir tane oyuncuya karşı öldürmeye çalışıyorlar. Yani map'teyken daha fazla react oynasaydık eğer C T Side'dayken çok daha farklı olabilirdi belki ama yani oyunu adapte olmamız birazcık daha geç, geç, geç olmaya başladı o map'te. Sonrasında zaten kaybettik. Ama sorun yok. Bir, biraz da demoyu izleyip, o Overpass'teki demoyu izleyip çok daha fazla üzerine katar- katabiliriz çünkü T-Side'dayken genel herkes kendini çok daha iyi hissediyor map'teyken.
Aynen öyle. Ee, şeyi soracağım. Şimdi bu turnuvada çok güzel bir yürüyüşünüz var aslında Can. Önce Virtus Pro'yu yendiniz. Yine zorlu bir mücadele ki dünyanın en iyi takımlarından bir tanesi. Şimdi yine benzer çok istikrarlı bir takımı yendiniz ve yarı finalde ihtimal olarak yine bir Entropiq Fiend'dan biri gelecek ki Entropiq de biliyorsun Major'da falan yine çok iyi oynadı. Ee, yani sence bu tarz maçları oynadıkça sizin seviyeniz yükseliyor mu? Ben biraz öyle görüyor gibiyim. Yani böyle daha iyi takımlar geldikçe sizin de oyununuz daha çok gelişiyor gibi sanki.
Ya benim düşüncem tamamen şeyle alakalı. Ya biraz mental bir oyun olduğu için yani mental olarak herkes güçlü olduğunda ve sağlam durduğumuz zaman ya karşıda rakip çok fazla önemli değil. Kim olduğu önemsiz. Zaten hepimizin aiming iyi olsun, işte oyun anlayışı olsun falan çok zaten iyi herkesin. Üst seviyede oynayabilir. Ama dediğim gibi mental çok yani yedi birden comeback yapmak mesela mental olan bir şey. Güçlü eğer durursan ve karşı takımın hani iyi okuyabilirsen, ne yaptığını anlayabilirsen pek bir sorun değil ama eee, yani dediğim gibi umarım daha ileriki zamanlarda çok daha iyi şeyler bekleyecek bizi. Bekliyorum onu yani.
Süper.
İnanıyorum.
Ee, tekrar tebrikler. Şeyi so- çok fazla soruyorlar yine. Özgür I G olarak devam mı ediyor? Bir değişiklik yaptınız mı orada?
Evet evet ya eee, aslında şöyle o direkt bizim şu anda main I G L'imiz Özgür. Önceden ben en başta başlamıştım. Çok güzel bir sistem kurmuştum. Onun üzerine ilerlemiştik. Sonrasında eee, ben çok insanlara böyle çok üzerine hakim kurmaya çalıştığım için kendimde ve bu da kötü bir şey herkes için. Çünkü oyuncuların oyunu etkiliyor bu durumda. Yani sürekli işte ona bunu yapman gerekiyor, şunu yapman gerekiyor. Böyle yapmamız lazım. İşte bir hata olduğu zaman hani niye hata yapıyoruz, niye böyle oluyor falan filan gibi böyle çok üste- üzerine düştüğüm için insanların ki başarı istediğim için bunu yapıyorum. Bu da kötü bir şeyden değildi. İnsanlar da işte normal olarak etkileniyor bu durumdan. E, böyle olduğu için de ben en azından dedim ki cross'uma odaklanayım. Çok daha iyi olur bu şekilde. Böyle devam ettik ki şu anda çok çok daha iyi. Yani hem ben cross'uma odaklanabiliyorum hem de late round'dayken takım arkadaşlarıma yardım edebiliyorum. Aynı zamanda early call'lardan map'ler çoğunlukla default oluyor. Sonlara işte gel diyor bunu yapmamız lazım, şunu yapmamız lazım falan filan gibi. O yüzden yani şu ana kadar ki bence her şey Özgür tarafından çok daha iyi yani. Biz antrenman yapıyoruz sürekli bir de aynı zamanda da.
Güzel. Onlar nasıl gidiyor? Yani antrenmanlarınızda bir değişiklik oldu mu?
Antrenmanlarımız çok iyi gidiyor.
Hı hı.
Antrenmanlarımız çok iyi gidiyor. Yani eee Tier bir seviyesindeki takımların çoğunuzdan antrenman maçlarında yenebiliyoruz. Çok takım yendik. O yüzden aynı zamanda da Özgür şu an yan tarafta e, main'sinde şey yapıyor, interview yapıyor şu anda. O yüzden sesleri gelebilir birazcık.
<laughs> Yok, hiç sorun değil. Seni duyuyoruz zaten. E, şeyi soracağım. Biraz Ancient'tan kaçıyorsunuz gibi e, haritalarda. Ancient sence ne zaman hazır olur sizin için?
Aslında ben takım kurulduğu zaman kendim e, Ancient ile alakalı böyle bayağı bir stratslar ayarlamıştım. İşte endingler ayarlamıştım. İşte bütün bombaları falan çoğunu bakmıştım, bulmuştum. Ama ondan sonrasında işte takımda üç dört tane oyuncu, aynı zamanda issaa da map'i bilmiyordu. İşte böyle olunca birden fazla oyuncu map'i bilmediği zaman aynı zamanda Vertigo'yu da bilmiyorlardı. Yani üç tane oyuncumuz Vertigo aktif bir şekilde oynamıyordu takımda. Ben çok forceladığım için oynamak zorunda kaldım. Çünkü map pool tamamen çöp olacaktı eğer Ancient'le şey yapamamasaydık eğer. Ama şimdi gelecek işte hafta zamanlarda diyelim o map'e başlayıp aynı zamanda da işte ben iyi olacağımı düşünüyorum map'te çünkü çok iletişim map'i.
Hı hı.
İletişim map olduğu için bence o map'te iyi oynayabiliriz. Bir de çok dar, bir de Cobblestone'u da anımsatıyor aynı zamanda ya. Çünkü Cobblestone'a ben çok hayranım. Çok sevdiğim bir map'ti benim.
<laughs> Kesinlikle katılıyorum sana.
Şu anda aynen şu anda da çok şey yapıyor yani. Onu anımsatıyor bana baktığım zaman map'e.
Ee, Yasin çok merak ediyorlar Can. Yani Yasin'le uyumunuz ne durumda oldu veya Yasin geldikten sonra neler değişti sizin için? Tabii ki bir iletişim bariyeriniz vardı, onu çözdünüz de hani sadece iletişim değildir herhalde düzelen şeyler.
Aslında Yasin bize bayağı ilaç gibi oldu. Yani her anlamda istediğimiz her şeyi oyun içinde yaptırabiliyoruz. Mesela işte bomba istediği zaman alıyor, işte baretta atıyor, işte her şeyi yapıyor takım için. Yani bu, böyle bir oyuncuya her zaman ihtiyacımız vardı bizim takımda. Yani herkese böyle bomba aldıramıyorsun ama Yasin mesela di- direkt alabiliyor rahat bir şekilde. Çünkü birine söylediğin zaman diyor ki işte ben çok daha iyi armorla çok fazla kill yapabiliyorum. İşte biri canın değeri yok adamın açıkçası, anlatabiliyor muyum? Hiç umursamıyor yani o durumları. Sadece takımın için oynuyor. Takım için her şeyi yapıyor. O yüzden ben Yasin'i gerçekten çok beğeniyorum. Çok da önü açık ol- olan bir oyuncu bence.
Çok iyi oldu bence sizin için de gerçekten senin söylediğin gibi tam bir ilaç transferi. E, yetenekli de bir oyuncu zaten Türkiye için çok fazla oyuncu çıkmadı son dönemlerde.
Evet evet.
Ee, son olarak sana sorayım.
Evet.
Sen ekstra bir şey söylemek ister misin? Bahsetmek istediğin bir konu var mı takımla ilgili veya bir bilgi vermek ister misin izleyicilere?
Yani biz çalışmaya devam edeceğiz. En iyisi olmak için her şeyi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi en başta başladığımız zamanlara çok iyi başlamamıştık. O yüzden kusura bakmayın, özür diliyoruz. Ama şu anda gördüğünüz gibi her şey çok daha güzel gidiyor. O yüzden bizi desteklemeyi unutmayın. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun her şey için de.
Tekrar elinize sağlık Can. Ee, kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Herkese çok selamlar.
Aleykümselam. Bay bay.
Görüşürüz.